Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer GTA San Andreas'ın 10. bölümündeyiz kardeşlerim. 10. bölümü oynuyoruz bugün. Şöyle başlamadan bir sprey alacağım. Sprey aldım. Evet arkadaşlar, bu bölümde gene görev yapacağız ama lan niye hep sprey yok? Neyse. Önceki bölümde bot olduğumu belirte belirte açıklamalarda yazmıştım. Başlığa da yazmıştım. Botum arkadaşlar. Gerçekten öyleyim yani. Bot gibi oynamıştım. Umarım bu bölüm bot gibi oynamam. Hadi bakayım. Şimdi Sweet'in görevine gitmeyecektik. 30. kez söyleyişim ama gitmeyeceğim arkadaşlar. Asla gitmeyeceğim. Çünkü bölümler uzuyor sonra abi. Ben de şey yapamıyorum yani, anlatabildim mi dostum? Olmuyor. Ha, ses geliyor, tamam. Merhaba. Yani ondan dostlar. Şimdi şu sigara görevi zordu. O yüzden ben OG'ye gideceğim gene. Hatırlamıyorum da çok görevleri. İn dostum arabadan. Lan 3 araba üst üste aynı anda. Umarım bu bölümde bok gibi oynamam arkadaşlar. Hemen şu OG'ye bir gidelim. Az sesi açayım. Allah. Ya oğlum bu ne ya? Lan bir direğe çarpıyorum, araba 360 atıyor. Lan polismiş, ben de çarpıp arabasına binecektim. Neyse abi, hamburger yerine gene bir girelim hocam şöyle. Girelim abi göreve. Burger Shot. Ha, gene bok geldi. Oğlum kime bağırıyorsun lan?
Yeni bir saç stili ve yeni kıyafetleriyle OG Loc'un evine partiye gideceğiz. Gelecekte başlayacak ve sabah 6'da bitecek parti hazırlan ve gel. Ya abi ne saç stili ya, Allah'ını seversen ben şu an çok iyi durumdayım. Ya CJ'in stilini asla değiştiremem. Ama kıyafetini değiştirebilirim arkadaşlar. Asla saç stilini değiştirmeyeceğim. İmkanı yok. Şimdi şöyle bu kıyafetçiye gidelim. En yakın kıyafetçi şurada. Bingo. Gidelim hemen. Yani saç stili değişirse standardımız değişir arkadaşlar. Of, Prolaps. Kaliteli bir yere benziyor arkadaşlar. Vay vay vay. Mekana bak, güzel. Beğendim. Şuraya bir girelim. Burada daha iyi kıyafetler vardır herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Girdim, üst giyim. Of bak. Değişik değişik kıyafetler. Bu neyi mesela? Yani orta. Kötü gibi. Gerek yok. Almayacağım. Hepsini bir deneyelim arkadaşlar. Tişört varmış. Buradan lan ne oldu? Kötü durdu. Tamam ya, al gitsin vallahi, hiç uğraşamayacağım arkadaşlar. Hatta dur lan azıcık daha bakak. Restart Jacket. Lan buna baktık zaten, lanet olsun. Hepsi bok gibi abi. Bu ne lan? 150 dolar lan, bir de pahalıymış.
Bu ne lan? Bok gibi. Neyse abi ya, onu giyek. O siyah tişörtü giyek arkadaşlar. Bu ne? Bunu da deneyelim. Yok abi, siyah daha iyi. Siyah giyelim. Siyah tişört. Bunu alıyorum. Ucuzmuş da zaten, 50 dolar, güzel. Çık CJ, çık hemen çabuk. He, alt giyim de mi alsak? Alt giyim de alalım. Track pants. Bu ne oğlum ya? Çok kötü. Ya var ya, şu girip çıkması aşırı uzun sürüyor. Çık gitsin abi, daha bir şey almayak. İyi zaten şu an. Şimdi göreve hazırız büyük ihtimal. Saç stilimi asla değiştiremem ben hocam. Saç stilimi de değişmem gerekiyor herhalde. Buraya gideceğiz herhalde. Aynen. Oraya gidelim o zaman arkadaşlar. Kıyafetlerimizi falan değiştirdik. Bayağı bu uzaktaymış da neyse.
Buraya gireceğiz herhalde. Girelim. Selamünaleyküm. Allah'ım. 20 ile 6 arasında. O zaman abi. Bize de kafa ver herhalde değil mi? Ne yapalım? Gelelim oyunu kaydedelim. Zaten 6 saat geçmiş oluyor. Katılmış da oluruz arkadaşlar. Ne cep telefonu? Ne cep telefonu hocam ya, ben OG'nin görevini gideceğim Allah aşkına. Onun için bak sırf kıyafetimi değiştirdim. Gir abi. Selamun aleyküm. Neyi bu dayı ya? Ne oluyor lan? Çatışma mı var? Ne yapacaksınız oğlum? Hayırdır? Fight mı var? Lan oğlum lan çatışma var arkadaşlar. Oğlum siz kimsiniz? Hayırdır siz? Ha? Oy bayağı bir uzun mermimiz oldu arkadaşlar. Ölmeyek ya bu görevde. Oğlum kim ana sıkıyor lan? Bu adam burada ne işi var hocam? Aa bak şurada bir tane it var. Canım çok az ya. Abi yapmayın bunu. Bir tane daha mı geliyor? Köprünün üstünde bu sefer de öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Hayır hayır. Ha şükür. Abi daha oradan geliyorlar ya.
Oğlum ben böyle fight görmedim, öleceğim. Çok zor amına koyayım, çok zor. Arkadaşlar. Neyse abi biz Allah'tan oyunu kaydettik. Direkt girelim kayda. Aşırı zor baba ya. Çok zor arkadaşlar. Hem şimdi silahımız da yok. Ekstra bok yedik şimdi. Lan silahım var mı ki? He, kendisi veriyormuş silah. Ben ne sandım silahım yok. He, biz oyunu kaydettik lan. Unuttum. Hiç aklıma gelmedi arkadaşlar. Lan benim adamımı öldürdü. Ya oğlum ölsene itin oğlu. Lan ölmüyor. Tamamdır. Şimdi üstten geliyorlar arkadaşlar. Tamam. Bak bu sefer de dombiller geliyor. Önceki turda şu şeyler geliyordu. İnceler geliyordu. Zayıflar geliyordu. Şimdi dombiller geliyor. Anlamadım ben bu işi. Oha, siz nasıl bir öküzsünüz? Ne oluyor oğlum lan? Bizim adamlarımız nerede? Ben yapmıyorum abi ya ben bu görevi. Başlayacağım şimdi yaptıracağımız göreve de. Yapmıyorum abi. Neyse C'ye gidelim arkadaşlar. Lan C'de de ne vardı hiç hatırlamıyorum da neyse. Gidelim. Kanka sen insene bir oyundan. Bir in Allah aşkına. Oğlum inin ya. Ne oluyor lan? Ben basmıyorum arkadaşlar. Ya polis geliyor peşimizden. Bas.
Hayır. Allah Allah ya, polis gelmiyordu bak şimdi gene geldi. Hem motoru kaçırdık hem de. Üf, ya var ya, GTA San Andreas serisini bitirme sebebim bu olabilir belki. Ama büyük ihtimal bitirmem arkadaşlar. Ya ben Sweet'in görevini yapacağım. Maalesef mecburuz çünkü hepsi zor. Sweet'in görevini de yapabilirsek çok iyi olur. Lan daha videoya başladığımızdan beri de bir görev bile yapamadık. Hop hop hocam hocam hocam. Çok iyi bu arada araba. Bu arabayı kesinlikle ama kesinlikle garajıma koyacağım. Hay hocam ben böyle bir... Ya ben bu oyunun fiziklerine sıçayım, affedersiniz de arkadaşlar. Ben bu oyunun fiziklerine sıçayım. Yemin ederim var ya. Ben böyle fizik görmedim. Lanet olsun böyle oyuna da. Ve şimdi oyun çok eski ya. Ben niye bu adamları eleştiriyorum ki? Çok saçma yerlerde.
Bu sefer şeyi çok düşük yapacağım arkadaşlar, bahisi. O zaman herhalde daha kolay olur diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Zor görev çünkü. En düşük. En düşük hocam. Tamam ya, en düşük de yapabiliriz. Hadi bakayım, bismillah. Ablacım bir değil ya. Zor. Zor. Aa, ben tam zamanında yapıyorum, çok kötü diyor bak. Başlayacağım ha şimdi yapacağınız göreve de. Has. İyice karıştı ya. Lan muhteşem oldu. Arkadaşlar görevi geçiyoruz. Geçtik lan. Ne oldu lan bok? Sweet abimi çağırayım mı lan? Yeee. Yendik. Ah. Mission complete, saygınlık falan kazanmadık oğlum, o kadar adamları yendik lan, bir saygınlık falan veren hayvanlar. Neyse abi ben şu dakikaya bir bakayım abi. Bakalım kaç olmuş. Oh, 22. Çok olmuş ya. Hassiktir.
22 dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu burada bitirek mi ya? Bir görev şey yapabildik ama arkadaşlar affedin beni. Kusura bakmayın. Oyun sesini kısayım, tamam. Bir görev şey yapabildik arkadaşlar ancak yani maalesef kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin dostlar. Bu bölümde bu kadar oldu. Mazur görün lütfen. Radyo kapalı. Kullanıcı radyosu VCTR Master Sound 92 dur 97 yok 8 98 3 Kijah West CSR 103.9 Radyo X Radyo Los Santos SF Ur Bones Film KD K Rose Playback Film. Radyo kapalı. Onu da sonraki bölüm cevap verelim kanka. Sonraki bölüm inşallah, hadi bakayım. Oyunu kaydettim. Evet arkadaşlar, bu bölümde bot gibi oynanışlarımdan dolayı kusura bakmayın. Çok kötü oynadığım için böyle oldu. Maalesef ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümde daha iyi oynamayı düşünüyorum inşallah. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir saniye. Spreysiz olmaz. Bu arada kıyafet nasıl abi? Bir yorumlara bir yazın. Bence bok gibi ama neyse. Oyunu kaydedelim. Sprey aldık bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.